Bir sürü yeni oyunla karşınızdayım çünkü bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde hem State of Play etkinliği düzenlendi hem Summer Game Fest etkinliği yayınlandı ve hemen ardından da Xbox Showcase gerçekleşti ve öyle böyle değil, onlarca yeni oyundan görüntü verildi. Ayrıca hali hazırda beklediğimiz oyunlardan da pek çok oynanış fragmanı yayınlandı ve şaşırtıcı bir şekilde çoğu da Game Pass'le karşımıza çıkacak. State of Play etkinliği çok kötü değildi de şahsen Game Fest aşırı boş geçti ama hemen ardından gelen Xbox Showcase beni inanılmaz derecede tatmin etti ve aşırı heyecanlandırdı. İşte en çok beklediğim oyunlardan Doom The Dark Ages. Oyunda biraz daha orta çağ vari kıyamet ortamı yapmaları çok güzel olmuş ve o grafikler, ortam, aydınlanmalar şahane gözüküyor. Yakın dövüş kısmında kalkanımız var, farklı şekillerde kullanılıyor, savunma yapılabiliyor, fırlatıp geri alabiliyoruz. Silahlar desen birbirinden farklı ve tekrar etmiyor, bariz. Ayrıca sadece klasik dövüşten çıkılmış çünkü oyunda hem mecha var, fragmanda dev bir robot şekline gelinip bir boss'la savaşılıyor ve farklı bir sahnede uçuyor kaçıyor falan, bayağı bir güzel duruyor. Ayrıca oyun çıktığında Game Pass'e çıkış yapacak. Game Fest'te gösterilen oyunlardan Phantom Blade Zero hakkında da konuşmazsak olmaz tabii ki. Eski fragmanlarda oynanışının çok hızlı olmasıyla dikkat çekmişti ve adından az çok konuşturmuştu. Bu kez az çok oyunun dünyasını gösterdiler ve yeni bir oynanış videosu yayınladılar. Atmosfer olarak güzel ama oynanış olarak korkmuyor değilim açıkçası. Bir oyunun oynanışını hem kaliteli hem hızlı animasyonlarla hem de akıcı ve dinamik yapmak gerçekten çok zor. Phantom Blade Zero da bunun üstesinden gelir mi bilmem. Fragmanda vuruş hissiyatını biraz az buldum diyebilirim. Ayrıca uzun gameplay videosuna baktığımda da karakterlerin vuruşları birbirine falan geçiyor. Bazı vuruşlarda adam akıllı etki tepki yok. Ama boss fight'larda da oynanış gerçekten muazzam gözüküyor. Kafam karıştı bayağı. Ama gerçekten mekan tasarımları olsun, çevre tasarımı olsun, düşmanlar ve ana karakterler olsun tasarımları görsel olarak muazzam beğendim. Hikayesi de aman aman bir şey olmayacak gibi geliyor ama göreceğiz bakalım, belki de şaşırtır. Şu Fable o kadar güzel gözüküyor ki ortaçağ atmosferi olsun, grafikleri olsun, sinematikleri olsun aşırı heyecanlandırdı beni. Kendisi hikaye odaklı üçüncü şahıs bir aksiyon macera oyunu. Ayrıca sanırım açık dünya. Fragmanda öyle hissettirdi yani. Söylediklerine göre seçeneklerimizin oyunun hikaye akışında önemli bir etkisi de olacakmış. Bu arada oyunun hafif bir mizahi tonu da var, gayet güzel duruyor. Ve şaşırtıcı bir şekilde iki bin yirmi beşte çıkacak olan bu oyun da Game Pass ile karşımıza çıkacak. Ballad of Antara sunumlardan birinde gösterilen ve God of War'dan sonra en çok beklediğim oyunlardan biri diyebilirim. Çünkü fragmana baktığımda atmosfer desen şaşalı, oynanış desen çeşitli ve akıcı, hikayesi de baskın gibi duruyor. Özellikle oynanış gerçekten çok hoşuma gitti ve fragmanda bile çeşitli duruyor. Düşman tasarımları desen gayet hoşuma gitti. Şahsen umarım Souls-like olmaz da zorluğuna sönmeden eğlenerek oynayabilirim. Where Minds Meet açık dünya aksiyon R P G olarak çıkacak olan üçüncü şahıs bir macera oyunu. Bosslar oldukça çeşitli, sinematik kalite yüksek, grafikler güzel, oynanış akıcı ve muhtemelen çoğunlukla parry odaklı. Fakat ana oynanışta sadece kılıçlı dövüşü gösterdikleri için biraz tekrar edecek gibi duruyor ama göreceğiz bakalım. Bu oyunun çizgisel değil de açık dünya oluşu bir garibime gitti çünkü geniş açık dünyalı bir Souls oyunu düşünmek bence oldukça zor. Tabi kimse bu oyun Souls-like oyunu demedi. Eğer öyleyse de umarım zorluğundan gına gelmeden keyifle oynayabileceğim bir oyun olur kendisi. Star Wars Outlaws'ten yeni görüntüler ve kapsamlı bir oynanış paylaşıldı. Öncelikle oynanışı çeşitli yapmaya çalıştıkları belli çünkü uzayda uzay mekiği savaşları var. Gizliliğe kasmaya çalışmışlar ama gizlilik Assassin's Creed Shadows'tan sonra başarılı gözükmedi gözüme. Ayrıca yakın dövüşü de bol bol gösterdiler. Bu arada ana karakter evcil hayvanını gizlilikte kullanabiliyor ama onu da ne kadar efektif kullanabileceğiz oyun çıkınca göreceğiz anca. Ana oynanışta ise sadece bir tane silahlı oynanış gösterdiler. Ne kadar çeşitlendirecekler bilemedim. Fakat onun dışında şu anlık oyunla alakalı bir şikayetim yok. Hikayesel ve sinematik açıdan oyuna önem verdikleri bariz.
Bu arada farklı gezegene inerken bulutların arasından inmemiz, arka planda oyunun dünyayı fark ettirmeden işlemesi falan da güzel yapılmış. En azından Starfield'daki gibi göze batmıyor. Atmosfer, grafikler falan da iyi. Açıkçası bayağı bekliyorum bu oyunu. Assassin's Creed Shadows'tan dev bir oynanış videosu geldi. Ayrıca oyun hakkında çok daha fazla bilgi sahibi olduk. Oynanışın fragmanına bakılacak olursa bir göreve girmeden önce görev esnasında hangi karakterle oynayabileceğimizi önceden seçiyoruz. Samurai ile yakın dövüş odaklı ve çoğunlukla yavaş fakat ağır hasar vurarak oynarken Shinobi yani kadın karakterle daha çok gizlilik odaklı oynuyoruz. Samurai'nin oynanışını ben pek sevmedim. Oynanışı yavaş, akıcı değil, animasyonları da sevmedim. Samurai dediğin hızlı olur. İri yarı bir karakter zaten samuray sınıfına aykırı. Ama Shinobi'nin oynanışı ise benim gözüme Samurai'a nazaran çok daha güzel göründü. Gizliliği olabildiğince elden geçirmişler. Fragmanda uzun bir gizlilik sekansı var. Parkur sistemi güzel. Düşmanları farklı şekillerde hem uzaktan hem yakından gizlice avlayabiliyoruz. Işık kaynaklarını da farklı şekillerde kullanabiliyoruz. Ayrıca yine Samurai'nin aksine Shinobi'nin animasyonları gözüme çok güzel gözüktü. Bu arada oyunda mevsimler dinamik olarak değişecek ve oynanışa da etkisi olacak. Örneğin kışın karda ayak izimiz kalınca düşmanlar takip edecek. Bahar ayında uzay notlarda saklanabileceğiz vesaire vesaire. Bu arada toplu alanlarda gezerken N P C'lerin hareketleri bana çok yapay ve ruhsuz geldi. Oyun on beş Kasım'da çıkış yapacak bu arada. Call of Duty Black Ops altıdan kocaman bir oynanış ve sinematik fragmanı yayınlandı ve yeni teknolojilerini tanıttılar. Geçenki oyundan ders almış olmalılar ki bölümlerin ve ortamların kendini tekrar etmeyeceğini söylediler ve zaten fragmana bakılınca gerçekten bölüm dizaynları farklı duruyor. Hikayesi bu sefer çok daha baskın olacak gibi, temel oynanışa baktığımızda da gayet güzel duruyor. Yeni teknolojileriyle arkaya ve yanlara koşma, oraya buraya eğilip dönme gibi hareket kabiliyeti konusunda önemli geliştirmeler yapmışlar. Çok daha serbest bir hareket sistemi getirdiklerini söylediler. Bu arada oyun yirmi beş Ekim'de Game Pass'e çıkıyor. Evet, Game Pass ile zam gelmezse sadece yüz altmış liraya bu oyunu oynayabileceğiz. Perfect Dark birinci şahıs içinde hem akıcı bir aksiyon barındıran hem parkur mekanikleri hem de gizlilik barındıran, mekanlara farklı şekillerde girebileceğimiz ve hack yaparak ilerleyeceğimiz bir oyun. Yoğun olarak gizlilik odaklı ama aksiyon kısmı da gayet iyi duruyor. Grafik kalitesi yine diğer Xbox Showcase'de gösterilen oyunlar gibi gayet güzel duruyor. Zorluğuyla kafayı yedirtecek yeni Souls-like oyunumuz Wuchang Fallen Feathers. Fragmandan anladığım kadarıyla oynanış önemli ölçüde parry odaklı olacak ki bu da bir zorluk katıyor zaten. Ayrıca depresif ve karanlık bir atmosferi var. Sinematik ve görsel anlamda yine kaliteli olan bu oyun iki bin yirmi beş senesinin Game Pass'i ile karşımıza gelecek. Şahsen beni en çok sevindiren God of War Ragnarok'un bilgisayar portu duyurusuydu ve bilgisayar oyuncuları God of War Ragnarok ile bu sene içerisinde on dokuz Eylül'de buluşacak. Bilgisayar sahibi olarak God of War Ragnarok'u deneyimlemeden önce, ki deneyimlediğimde muhtemelen inceleme videosu da yaparım, God of War iki bin on sekizi üçüncü kez bitirip onda bir inceleme videosu çekebilirim. Ayrıca oyun çıktığında F S R, D L S S gibi bir takım günümüz teknolojilerinden de faydalanacak ama umarım buna güvenerek optimizasyonu kötü bir oyunla karşımıza çıkmazlar ki sanmıyorum aslında. Ukrayna'da geliştirilen ve çıkan savaştan ötürü yapımcıların zorlu şartlarda zorlu zamanlardan geçerek bugüne kadar getirdiği Stalker iki Heart of Chernobyl beş Eylül'de karşımıza geliyor. Metro oynarken atmosferi beni büyülemişti ve atmosferinin Metro serisine benzemesi de ayrıyeten hoşuma gitti. Vuruş hissiyatı falan da zaten manyak olacak, fragmandan belli.
Clair Obscur Expedition otuz üç sıra tabanlı aksiyon sistemini hiç sevmesem de sırf muhteşem görselliği ve fena durmayan hikaye anlatımı için deneyeceğim bir oyun kendisi. Bir aralar kullanıyordum ama bu oyunlar çıkmaya başladıkça herhalde birkaç ay daha tekrardan Game Pass'i kullanmaya başlayacağım. Kaçarı yok. Kingdom Come Deliverance ikiden yeni fragman paylaşıldı ve fragmandan anladığım kadarıyla açık dünyası büyük ve çeşitli olacak gibi diyebilirim ama oynanış tahminimce ortalama ya da ortalamanın altında olacaktır. Ama şaşırtma potansiyeli de var. Bunu oynamadan önce ilk oyununu da oynarım. Hoşuma giderse bitirip incelerim. İkinci oyun ise çıkınca her şekilde incelerim zaten. Space Marine iki dokuz Eylül'de çıkacak olan üç kişilik co-op destekleyen ve hem oynanış hem de atmosferik olarak muazzam gözüken üçüncü şahıs bir shooter oyunu. Arkadaşlarla oynamak sarar diye bekliyorum bunu. Ayrıca içinde altı farklı karakter sınıfı varmış, göreceğiz bakalım. Black Myth Wukong'dan da yeni bir sinematik fragman yayınlandı ve oyun atmosferik manada oyuncuları daha da hype'ladılar. Hem de geçenlerde otuz beş dakikalık yeni bir oynanış fragmanı yayınladılar. Böylece kendi oyunlarına güvendiklerini de tekrardan anlamış olduk. Black Myth Wukong benim zaten uzun zamandır beklediğim bir oyun ve sonunda yirmi Ağustos'ta çıkıyor. Bu oyunu her türlü oynayıp inceleme videosu çekerim. Dune Awakening hikaye odaklı üçüncü şahıs aksiyon macera oyunu. Daha önceden oynanış fragmanı göstermişlerdi de bu kez sinematik hikaye fragmanı yayınladılar ve benim oyundan yeni haberim oldu. Baktığımda gayet güzel duruyor fakat oynanış anlamında fazla video yayınlamadıkları için bir yandan da kötü çıkma ihtimali de var. Oyunlarının oynanışına güvenen adamların yayınladığı videoları görüyoruz ama hikaye olarak güzel olacak gibi. Atmosfer de bana boğucu geldi ama oynanış ortalama bir şey olsa en azından kötü çıkmaz. Monster Hunter Wilds'ı da bekliyorum. Aslında öyle çok bir beklentim yok. Sadece oyunu Capcom yaptığından, oynanış da fena durmadığından ve muhtemelen ağır bir hikayeli oyun değil de kafa dağıtmalık olacağından sıcak bakıyorum. Path of Exile ikiyi bekleme sebebim aslında çok fazla bu tarz oyun oynamasam da ücretsiz oluş ve co-op yani arkadaşlarla oynama fırsatı vermesi. Arkadaşlarımla ücretsiz bir şekilde denerim. Ki grafikleri ve oynanışı ücretsiz bir oyuna göre fena durmuyor. Bir başka Game Pass oyunu Gears of War E-Day. Hikayesi olarak Gears of War'un yani ilk oyunun birkaç yıl öncesini anlatacak ve muhtemelen ileride ilk oyunlarda bir remake çekerler. Daha oynanış yok, muhtemelen işin başındalar. Bir diğer oyun içi hem sinematik hem de oynanış videosu Silent Hill iki Remake'ten geldi ve oyunun sekiz Ekim'de çıkacağı açıklandı. Şahsen ben atmosferini güzel bulsam da gerek grafik kalitesi olarak gerek modelleme ve animasyon olarak oyunu gerçekten eski buldum. Yürüyüş animasyonu bile gözüme battı diyebilirim. Onun dışında düşman modellemelerine de hiç ısınamadım. Bence garip duruyorlar. Oyun kötü çıkmaz da oyuncuların öveceği bir şekilde çıkmayacağı bariz. Enotria the Last Song adlı on dokuz Eylül'de çıkacak olan oyunu ilk kez görmüştüm ve fragman iyi olduğundan oyunu merak etmiştim ama sonraki gün demosu olduğunu görüp oynadığımda gerçekten gram beğenmedim. Animasyonlar, grafikler, kontrolcü atamaları, oynanış hiçbir şey güzel gelmedi. Yeni Dragon Age oyunu Dragon Age The Veilguard bu sene içerisinde Game Pass'e çıkış yapacak. Showcase'te gösterilen fragmandan kimse haz etmemişti ve millet bayağı bir şikayet etmişti ama sonradan uzun bir gameplay videosu yayınladılar. Şahsen ben animasyonlardan tut yapay zeka ve arayüze kadar oyundan pek haz etmedim ama Dragon Age sonuçta. İlla ki çıkınca denerim ve incelerim. Game Pass'e de geliyor zaten. Bir başka beklediğim oyun Metal Gear Solid Snake Eater. Oyun içi oynanış videosuna baktığımda grafikler bana hala birazcık da olsa eski geldi ama kötü de değil sonuçta. Sadece daha fazlasını beklerdim. Onun dışında vuruş hissiyatı da fragmandan belli oluyor. Indiana Jones and the Great Circle'dan yeni bir sinematik paylaşıldı ve mimikler olsun görsellik olsun gayet güzel gözüküyor. Onun dışında trailer'da oynanış açısından daha önce görmediğimiz bir şey gösterilmedi. Ayrıca bu oyun da Game Pass'e çıkış yapacak. Flintlock The Siege of Dawn on sekiz Temmuz'da Game Pass'e gelecek olan ve Souls-like yani basitleştirilmiş Souls diyebileceğimiz garip bir türde çıkacak olan üçüncü şahıs aksiyon macera oyunu. Ana karakter bir tanrıdan intikam almaya yola çıkıyor ve oynanış gözüme kötü gözükmedi.
Life is Strange Double Exposure, Exposure herhalde böyle okunuyor. Exposure'ın nasıl okunduğunu bilmiyorum. Oynanış olarak merak etmesem de temasından ötürü ilgimi çeken ve oyun içinde paranormal olaylarla karşılaşacağımız bir oyun. Ana karakterimizin arkadaşı bu dünyada ölüyor fakat bir şekilde arkadaşının hala yaşadığı bir evrene gidip iki evrende de cinayeti önlemeye çalışıyor. Avowed hikayesi için değil de oynanışı gözüme güzel gözüktüğü için ve dünyasını merak ettiğim için beklediğim ama hikayesi güzel olursa da seve seve oynarım dediğim ve bu sene Game Pass'e çıkacak olan oyunlardan. The Relic First Guardian muhteşem atmosferi, akıcı ve göze hoş gelen animasyon ve oynanışından ötürü kesinlikle beklediğim ve muhtemelen Souls-like olarak çıkacak olan bir oyun. Çıkış tarihi verilmese de iki bin yirmi dört sonları ya da iki bin yirmi beş başları gibi bekliyorum ben ama ortalarına da çıkabilir. Once Human post-apokaliptik bir evrende geçen çok oyunculu arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir hayatta kalma oyunudur kendisi. Oyunun atmosfer ve hayatta kalma unsurları gözüme gayet güzel gözüktü. Ayrıca şu anda demosuna da erişebiliyorsunuz. on Temmuz'da ise erken erişime açılacakmış. State of Decay üç yine Once Human gibi çok oyunculu bir hayatta kalma oyunu. Bu kez zombilere karşı savaşıyoruz ve söylenene göre oyun içi seçimlerimiz oyundaki hikayeyi de değiştirecekmiş. Ayrıca bu da Game Pass'e çıkacak oyunlardan. yirminci yüzyılın estetiğini bünyesinde barındıran ve bu estetikten ötürü görsel olarak hoşuma giden Eriksholm The Stolen Dream ve piksel olmasına rağmen yine görsel olarak beni etkileyen Dragon Age D'de de değinmezsem olmaz. Bir videonun daha sonuna geldik ve bu videoda yeni çıkacak olan pek çok oyun hakkında konuştuk. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.